Evet, Türkiye birincisi olabilirsiniz. Türkiye birincisi olduktan sonra işte sıralamada birinci nereye gidiyorsa oraya da gidebilirsiniz. Ama bu o meslekle mutlu olacağınız anlamına gelmiyor. Eşit ağırlıkçıysanız, sınava hazırlandığınız zaman netleriniz iyi ise ister istemez sizin hedefiniz hukuk olur. Aslında bu biraz da ne istediğimizi bilmediğimizden kaynaklanıyor. Diş hekimliğini seçmemin sebeplerinden bir tanesi de buydu mesela benim açıkçası. Yani belki birçok diş hekimi öğrencisi bunu çok <laughs> hoşlanmayacak olabilir bundan. İşin içine girdiğim zaman bunun da bu kadar pespembe olmadığını gördüm. Ki tercih listemi görseniz anlarsınız yani bunu. Böyle her birinden biraz serpiştirmiş durumdaydım. Böyle çok renkli bir tercih listesiydi.
Merhaba, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben Edip Çelik, Medipol Üniversitesi İngilizce Diş Hekimliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim.
Peki bu bölümü nasıl seçmeye karar verdin? Çevrende herhangi bir baskı oldu mu?
Aile bireylerim ya da yakın çevrem tarafından işte bu bölümü seçmelisin denilmedi asla. Her zaman arkamda duruldu bu konuda. Ama gözle görülür bir baskı olmadı diyeyim. Hani farkında olmadan bazı baskılara hepimiz hissediyoruz bu baskıları öğrenci olarak, öğrenci işte sınava hazırlanan insanlar olarak, öğrenci olarak. Ülkemiz şartlarında insanlar mezun olduktan sonra mesleklerini icra etmek istiyorlar. Sahip oldukları diplomayla para kazanmak istiyorlar. Bu şekilde hayatlarını devam ettirmek istiyorlar. Ama işte ülkemizde bu çok mümkün olmuyor. Öğrenciler de artık hangi bölümde ben daha mutlu olurumdan çok bu bölümü bitirdikten sonra hangi bölümde işsiz kalmam, hangi bölümde daha rahat para kazanabilirim diye düşünüyorlar. Ben bunun bir baskı olduğunu düşünüyorum. Diş hekimliğini seçmemin sebeplerinden bir tanesi de buydu mesela benim açıkçası. Yani belki birçok diş hekimi öğrencisi bunu çok <laughs> hoşlanmayacak olabilir bundan. Ama birçoğumuz böyleyiz. Hani diyoruz ki bitirdikten sonra en azından ben öyle düşünüyordum girdiğim sene, tercih verdiğim sene. İşin içine girdiğim zaman bunun da bu kadar pespembe olmadığını gördüm. E, diyorduk ki işte bitirdiğimiz zaman diş hekimliğinde açıkta kalmayız. Hiçbir şey yapamazsak, hani klinik açamadık, bir yere giremedik, bir şey yapamadık, devlet hastanelerinde bir şekilde çalışırız diyorduk. O maaşla hayatımızı devam ettiririz diyorduk. Ama dediğim gibi bu da böyle değilmiş. İkinci bir şeyden bahsetmem gerekirse farkında olmadan başka bir baskı altında daha kalıyoruz bence. Netleri biraz daha diğer öğrencilerden iyi olan öğrenciler, sınava hazırlanan öğrenciler hangi alanda sınava hazırlanıyorlarsa, mesela ben sayısal öğrencisiydim. Sayısal alanda en yüksek bölümlere, en yüksek puanlı bölümlere ister istemez içgüdüsel olarak yöneliyorsunuz. İşte bir eşit ağırlıkçıysanız, sınava hazırlandığınız zaman netleriniz iyi ise ister istemez sizin hedefiniz hukuk olur. Aslında bu biraz da ne istediğimizi bilmediğimizden kaynaklanıyor. Mezun senemin sonunda tercih verdiğim zaman da e, her gün farklı bir meslek mesleğe sahip olduğumu hayal ederek uyanıyordum. İşte bir gün kalkıyordum, hayal ediyordum, ben mühendis oldum. İşte bir gün kalkıyordum, ben işte eczacıyım, çok stresli bir dönemdi. Hani şeye getirmeye çalışıyorum. O zaman bile ne istediğimi bilmiyordum. Ki tercih listemi görseniz anlarsınız yani bunu. Böyle her birinden biraz serpiştirmiş durumdaydım. Böyle çok renkli bir tercih listesiydi. Hani başta diş hekimliği vardı, onun altında tıp fakültesi vardı, onun altında eczacılık vardı. Teknik üniversitesinde bazı şeyler vardı, mühendislik dalları vardı.
Yani bir öğrenci bu kadar meslekle mutlu olamaz. Yani bunların hepsini yaparak bir insan mutlu olamaz. Bu bir insanın neden mutlu olacağını bilmediği anlamına geliyor. Yani bir şekilde sistem buna fırsat tanımadı. Bir şekilde ne istediğimi, hani tamamen sorun dışarıda değil. Tabii ki ben de yeterince olgun olmamış olabilirim o dönemlerde. Ama buradan öğrencilere tavsiyem şu olacaktır. Yani kesinlikle çok çalışın ama ne için çalıştığınızı unutmayın. Yani ne için çalışıyorsunuz? En iyi yeri kazanmak için çalışmıyorsunuz. Kendinizin mutlu olacağını düşündüğünüz bölümün bu, bu bölümü işte okurken en iyi üniversiteyi hayal edin. Bunun için ders çalışın. Evet, Türkiye birincisi olabilirsiniz. Türkiye birincisi olduktan sonra işte sıralamada birinci nereye gidiyorsa oraya da gidebilirsiniz. Ama bu o meslekle mutlu olacağınız anlamına gelmiyor. Kesinlikle e, bir hedef koymalısınız ve neyle mutlu olacağınızı bilmelisiniz bence. Ve velilere de yani burada büyük şey düşüyor. Büyük bir sorumluluk düşüyor. Ya benim çevremde var mesela, yakın çevremde dördüncü sınıfta kız. Ya her sınavına, her yazılısına işte seksen almış, Ayşe seksen beş almış. İşte o doksan almış. Ya hadi ya bunlar yarış atı değiller. Hani üçüncü, dördüncü sınıfta bir kız kaç yaşında yani on yaşında, dokuz yaşında ne yapabilirler ki bunlar? Yani o zaman tabii ailenin de kaygı duyması çok normal. Yani çok haklılar. Ama yani bu çocukların neyle mutlu olacağını bilmesini, kendini tanımasını engelliyor bence ve en önemli sıkıntımız bu. Yani bunu bilmeliyiz. Ya ben şu an bile sorsanız bana diş hekimliğinden memnun musunuz? İşte dönsek üç dört sene öncesine nasıl tercih verirdiniz? Hala bir fikrim yok maalesef. Yani hala bir fikrim yok. Ama iyiyim. Şu an iyiyim diyebilirim yani.
Peki bu üniversiteyi seçmende herhangi spesifik bir etken oldu mu?
Açıkçası sınava hazırlandığım dönemde, mezun yılımda ya bir özel üniversiteye gideceğimi asla hayal etmiyordum. Yani aklımın ucundan dahi geçmiyordu. Hani diyordum tamam diş hekimliği, işte tıp fakültesi yok. Tıp fakültesi yapamam. Çünkü e, çok zor. Benim işte diş hekimliği yani bir nebze biraz daha kolay, onu yapabilirim. Diş hekimliği seçmeliyim. Sonrasında işte devlet diş hekimlikleri, İzmir güzel şehir, İzmir istiyorum falan filan. Y G S'de de on dört bine girdim aslında. Hani bir ayağımı atmış gibi hissediyorum falan. L Y S kötü geçti biraz. Sonra dedim ki en kötü ihtimal işte hani on yedi bindir falan. Sonrasında bir gün oturuyoruz böyle ailecek. Ben annemlere şey yapmaya çalışıyorum. Kötüye alıştırmaya çalışıyorum ki iyi geldiğinde onlara sürpriz olsun. O kadar eminim iyi geleceğine. Oturuyoruz işte şey, anne valla çok kötü geçti hesaplıyorum falan. otuz bine falan gidiyorum. Hani ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Oğlum sorun değil diyor. Hani mühendislik yazarsın, problem değil, bir şey yaparız falan filan, çaresine bakılır. Sonrasında şey geldi, sonuç geldi. Ben açtım bilgisayarı. Ya o gün hayatımın yani en kabus günlerinden bir tanesiydi o akşam. Açtım böyle, akşam on sularıydı galiba. yirmi dokuz bini gördüm. Yani bir on dört binden yirmi dokuz bine attığımı <laughs> fark ettim. İnanamadım. Hani böyle çizgi filmlerde ya da filmlerde insanlar şöyle yaparlar böyle, hani inanamazlar.
Onu gerçekten yaşadım yani. Gözlerimi şöyle yaptım ve baktım yani böyle. Gerçekten yirmi dokuz bin mi gördüm. Hani yanlış anlamayın. Kesinlikle iyi bir sıralama. Yani bir sonraki sene mesela cesaret edemedim beklemeye. Belki yirmi dokuz bin de yapamam diye. Ama beklediğim sıralama o değildi. İşte neye niyet neye kısmet. Sonrasında baktım sıralamama uygun neler var. Özel yazabiliriz dedi bizimkiler, Allah razı olsun. Sonrasında baktım işte diş hekimliği var. Diş hekimliği birkaç üniversitede vardı. O zaman da Medipol Üniversitesi'nin yüzde yirmi beş bursusunu ilk tercihe yazdığınız zaman ilk tercih bursu da yüzde yirmi beş ekleniyordu. yüzde kırk bire falan filan geliyordu böyle. Ben dedim ki onu yazayım. yüzde ellisinin geleceğini de düşünmüyorum. Ha, o sıra ona, o da gelmiyor yirmi altı binde falan böyle. Onu yazdım en başa. Ama Medipol Üniversitesi'nin iyi olduğunu da biliyorum. Hani sağlık alanında çalışmaları var, iyi gidiyor. Hastaneleri bolca. Onu da biliyorum. Sonrasında Medipol Üniversitesi'ni yazdık. Sonra Medipol Üniversitesi yüzde elli burslu geldi. Yani ben sınavdan önce bana sorsalardı Medipol Üniversitesi yüzde elli burslu geleceğine sevinir misin? Yani biz burada havalara falan uçtuk. Öyle söyleyebilirim sana. Size yani ona da kesinlikle kendinizi bir şeye şartlamayın. Her şey olabilir ve bir B planı sonradan oluşabilir yani. Çünkü bu hayatta tek dönüm noktası değil yani. İnsanın hayatında birçok dönüm noktası olabiliyor. Kendinizi de bu kadar buna şartlandırmayın. O yüzden Medipol diyebilirim.
Sence bu bölümü hangi üniversitede okuduğun fark eder mi?
Ben fark etmeyeceğini düşünüyordum. Biz diyorduk ki yani daha böyle bilmediğimizden kaynaklı. Öğrenciyken diyorsun ki işte sağlık bölümünü nerede okursan oku. İşte zaten açıkta kalmıyorsun. En kötü devlete girersin. Bilmem ne yaparsın falan. Ama öyle değil. Gerçekten öyle değil. Mesela yani Medipol Üniversitesi'nden sonra bahsedeyim. İstanbul'da okumak diş hekimliğini ya da başka bir bölümü kesinlikle çok farklı mesela. Yani sürekli bir şeyler oluyor. Sürekli yenilikler oluyor, sürekli konferanslar oluyor, söyleşiler oluyor, workshoplar oluyor ve katılıyorsunuz, kesinlikle ufkunuzu aşıyor. Yani ufkunuz genişliyor ve şey oluyorsunuz, bir şeyler daha öğreniyorsunuz, piyasayı anlıyorsunuz. Mesela benim şu an Antep'te diş hekimliği okuyan arkadaşım da var. Van'da diş hekimliği okuyan arkadaşım da var. Aydın'da da var. Hani evet, onlar da diş hekimliği okuyorlar. Onlar da mezun olduğumuz zaman şey değil, bir mühendislik dalında fark ettiği kadar fark etmeyebilir. Ama burada kendinizi geliştirme imkanınız çok oluyor. Medipol Üniversitesi'ne gelecek olursak, Medipol Üniversitesi'nin akademik kadrosu bu konuda çok başarılı. E, laboratuvarlarımız çok yenilikçi teknolojilere sahip. Yani hatta en yenilikçi teknolojilere sahip diyebiliyorum. Kocaman laboratuvarlarımız var o konuda. Hani bazı arkadaşlarımla görüştüğüm zaman diş hekimliği okuyan, onlara soruyorum mesela laboratuvarlarınız, şartlarınız. Ki Marmara Üniversitesi'ne gittim, diş hekimliğinden ayrı bir konu ama hani bina neredeyse bana çok acayip geldi. Yani burada mı okuyorlar dedim kendi kendime. Çünkü öyle bir binada okuyorum ben. Yani açıkçası görenler bilir, Medipol Üniversitesi'nin böyle iç mimarisi çok hoş. Özel üniversitelerin genellikle öyle oluyor ama Medipol Üniversitesi'nin ayrıca böyle hoş. Yani fark etmiyor diyemem.
Tabii bir mühendislik dalı için hani çok fark ediyor olabilir. Bir teknik üniversitesiyle işte bir doğu ilinde okuduğunuz mühendislik fark edebilir. Ama tamamen gerçekten öğrencinin kendisini e, geliştirmesine bağlı. E, siz batı illerinde okuduğunuz zaman bu bölümleri kendinizi geliştirme olasılığınız, imkanlarınız çok artıyor yani. Medipol Üniversitesi de diğer üniversiteler arasında fark yaratıyor diyebilirim bu konuda.
Okulun sosyal imkanları nasıl? Kulüpler aktif olarak çalışıyor mu?
Aslında ben okulda çok sosyal değilim ama e, bizim diş hekimliği bölümümüzün bir tane kulübü var, İMUTSA diye. O kulüp, o kulüpte mesela faal olarak çalışıyoruz. O kulüpte çok güzel işler yapıyoruz. E, daha size de bahsettiğim gibi Valide Fen Lisesi'ne gittik mesela. Orada aday öğrencilerle söyleşi yaptık. Ondan önce ya çok da farklı güzel planlarımız vardı da işte malum hastalık yüzünden onlar da aksaklık yaşadı. Yani çok güzel işler yapıyoruz İMUTSA ile birlikte. Yine Global vardı. O da yine diş hekimliğinin bir kulübüydü. Sonrasında galiba o ayrıldı. Farklı bir yapı olarak onlar sürdürüyor çalışmalarını. E, bunun dışında diş hekimliği kulübünün dışında, yani İMUTSA dışında çok farklı kulüpler de var. Her bölümün açıkçası kendine ait bir kulübü var zaten. Onlar böyle bir yerde toplanıp bir şeyler yapıyorlar. Kendilerini geliştirmek amaçlı. E, mesela biz kendi kulübümüzde e, çok güzel çalıştay yapıyorduk. Geçen sene mesela yaptık ilkini, bu sene de yapacaktık. E, çok yararlı şeyler oluyor, konferanslar oluyor. Mesleğinde çok iyi yerlere gelmiş insanlar gelip size bir şeyler anlatıyorlar. Bir de diş hekimliği bilinenin aksine çok yenilikçi bir meslek. Sürekli farklı teknikler çıkıyor ortaya. Sürekli yani alet edevat olarak çok farklı teknolojiler kullanıyoruz. Sürekli yenileniyor o. E, bu konuda da mesela biz bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz ve bu konuda bilgili insanları getirip beraber bir şey yapıyoruz. Başka kulüplere gelecek olursak mesela benim yakın bir arkadaşımın kurucusu olduğu e, kış sporları kulübü var mesela Medipol'ün. Tiyatro kulüpleri var, müzik kulüpleri var ve faal olarak çalışıyorlar, izcilik kulüpleri var. Yani bu, bu konuda okul gerçekten sosyal yani.
Gördüğünüz derslerden de bahsedebilir misin? Tıpta ne kadar ortak dersleriniz var?
Yani tıp fakültesini seçmedim. Çünkü tıp fakültesinin zor bir bölüm olduğunu düşünüyordum. Ben tembel bir öğrenci olduğumu düşünüyorum. Yani o kadar çalışabileceğimden emin değildim. Diş hekimliği fakültesi bir nebze daha rahattır, daha yapabilirim diye düşünüyordum. Ki yani Medipol Üniversitesi bünyesinde söyleyeyim, kendi üniversitem için. Biz tamamen tıp fakültesiyle bir eksik bir fazla ilk iki sene boyunca aynı dersleri görüyoruz. Temel tıp bilimleri. Yani benim tıpta çokça okuyan arkadaşım var. Biz onların çıkmışlarına bakıyoruz. Onlar bizim çıkmışlarımıza bakıyorlar. Beraber ders çalışıyoruz. Ve ayrıyeten bizim işte diş pratik derslerimiz oluyor. Birinci sınıfta çoğunuz biliyordur. İşte sabun yontuyoruz. Ondan sonra birinci sınıfın ikinci dönemi biraz muma gidiyor. Daha ölçek küçülüyor. Ondan sonra onunla diş yapmaya başlıyoruz. Aslında temel sebep bunda hani diş anatomisini biraz daha öğrenmek. Nerede ne olduğunu, hangi dişin neye benzediğini bilmek. Sonrasında tabii ilk sene yine tıp bilim derslerini görüyoruz. Bir de Medipol Üniversitesi'nde komite sistemi var. E, tıplarda da komite sistemi var. Dediğim gibi hani çok yakın, beraber çalışıyoruz diyebilirim. Sonrasında ikinci sınıfta bizim artık e, diş hekimliğine bağlı derslerimiz biraz daha şey oluyor.
E, diş hekimliğine giriş yapmış oluyoruz. Mesela endodonti görüyoruz ikinci sınıfta şu an. E, protez dersi görüyoruz. Yani köprülerin yapıldığı, kaplamaların yapıldığı, restoratif tedaviler görüyoruz dolgularla alakalı. İşte ilk başta bunları pratik kısmından bahsedeyim biraz. Mesela yapay dişlerde yapıyorduk. Ondan sonrasında artık çekilmiş dişler üzerinde dolgu tedavileri, işte kanal tedavileri uygulamaya başladık. Bu arada diş hekimliği fakültesi okuyacaksanız tanıdık bir diş hekiminiz de olsun. O çekilmiş dişlere çok ihtiyacınız oluyor ve çok pis kokuyorlar. <laughs> Ona alışmak da zor oluyor. Yani o, o da zor bir olay. Dediğim gibi sonrasında olay tabii değişiyor. Üçüncü sınıfın ilk dönemi bildiğim kadarıyla artık bitiyor temel tıp bilimleri. Ondan sonrasında siz diş hekimliğiyle devam ediyorsunuz. Tabii ki yani buradan tıp fakültesi okuyan arkadaşlarıma çok saygı duyuyorum. Onlar sonrasında çok daha zorlanıyorlardır diye umuyorum. <laughs> İnşallah biz o kadar zorlanmıyoruzdur. Ama bildiğim kadarıyla zorlanmıyoruz. Yani ama ilk iki sene kesinlikle Medipol Üniversitesi için söyleyebileceğim tek şey, yani daha zor falan filan demeyeceğim, böyle bir kıyaslama yapmayacağım ama en az onlar kadar zor yani. Bunu bilin yani.
Peki sence bu bölümde el becerisi önemli mi?
Şöyle bir anımı anlatayım. Diş hekimliği fakültesini işte seçeceğim. Tercih dönemi, mezun senemin tercih dönemi. Şey yapıyorum böyle, hani elimi alıyorum böyle, acaba titriyor mu falan. Yani işte bir, bir şey yapmaya çalışıyorum, ince bir şey, acaba problem olur mu? Ya bu kadar detaya gerek yok gerçekten. Yani laboratuvarda nice arkadaşlarım var. Yani bir işte anguldruvalarımız var, el aletlerimiz var. O el aletleri yani şöyle yapan insanlar var yani, arkadaşlarım var yani. Ama bir yerde alışıyorsunuz. Yavaş yavaş alışıyorsunuz. Burada aslında e, ben soruyu değiştireyim. O ince işleri e, yaparken neye ihtiyacınız var? O ince işleri yaparken biraz sabra ihtiyacınız var. Eğer şeyseniz, e, bu duygu nasıl anlatılır bilmiyorum da, bir şeyle uğraşırken ince bir şeyle bir yerde böyle içiniz artık hani böyle sıkılıyorsanız, daralıyorsanız bundan, ya buna da alışabilirsiniz ama riske atmayın derim. Çünkü sabır isteyen bir şey gerçekten. Hani yavaş yavaş çalışıyorsunuz ve yaptığınız ani bir harekette yaptığınız bütün işi berbat edebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi alışabilirsiniz. Yani o kadar problem etmeyin kendinize ama çok sabırsız bir insansanız ben önermiyorum.
Peki okulda yoklama alınıyor mu? Devam zorunluluğu var mı?
Yani benim bildiğim kadarıyla İngilizce bölümünde yok. Çünkü ben okula yaklaşık bir buçuk senedir gitmiyorum. Yani hazırlıkta devam zorunluluğumuz vardı. Ona gittim fazlasıyla. Yani böyle zorlana zorlana sabah sekizde falan filan gidiyorduk. Sonrasında birinci sınıfta ben böyle gittim. Ya şimdi İngilizce bölümü okumak gerçekten e, tahmin ettiğimden zor oldu benim için. Çünkü İngilizcem çok kuvvetli değildi. Yani hocaları dinliyorsunuz ama bir şey çözmeye çalışıyorsunuz. Yani hoca bir şey anlatırken onu böyle bir süre boyunca çözmeye çalışıyorsunuz. Konsantre kalmanız gerekiyor sürekli. Bir yerde koptuğunuz zaman yani tekrar gelmiyor. Ama dersler Türkçe olduğu zaman böyle kafanızı da kapatsanız bir yerde aklınıza geliyor bir şeyler.
E, sonrasında ben alışmak istemedim açıkçası. Yani alış, alışan arkadaşlarım çok oldu. Yani baktım ki uzaktan da oluyor. <laughs> Uzaktan eğitim şeklinde de oluyor. Ben sadece işte okula pratik zamanlarında, bazı sevdiğim derslerde, anladığımı düşündüğüm derslerde, sevdiğim hocaların derslerine gitmeye başladım. Yani o yüzden yoklama problem olmadı. Evet, olmadı diyebilirim. Ama Türkçelerde var diye biliyorum. Zaten onlarda e, olmasa bile onlar seve seve gidiyorlar.
Peki <laughs> sence bu bölümde İngilizcenin önemi ne?
İmreniyorum onlara. <laughs> Ben bu bölümde İngilizce olanı tercih etmemin sebebi benim puanım İngilizce bölüme yetiyordu. Özel üniversitelerde nedense İngilizce fakülteleri son tercih oluyor. O yüzden Türkçe bölümlerin puanları biraz daha yüksek oluyor, sıralamaları daha iyi oluyor. Ama devlet üniversitelerinde İngilizce bölümler daha yüksek puanlara sahip oluyor. Yani insanlar korkuyor mu acaba özel üniversitede işte kalmaktan falan? Haklılar. Ben de korkuyorum. Şöyle bir sorun var. Ben bilmiyordum. İngilizcenin bu kadar gerekli olduğunu bilmiyordum. Dediğim gibi puanım ona yettiği için tercih yaptım. Ondan sonrasında ben tanıdık diş hekimleriyle görüştüğüm zaman sürekli literatürün yenilendiğini ve bizim bunları okumamız gerektiğini söylediler. Hani bu yeniliklerden haberdar olmamız gerektiğini söylediler. Çünkü kendini geliştirmeyen bir diş hekimi sıradan bir diş hekimi oluyor. Aslında her meslekte böyle. Mesela bir e, makale yayınlanıyorsa, bir ayda atıyorum bir kere Türkçe'de makale yayınlanıyorsa işte on binlerce makale yayınlanıyor mesela İngilizce olarak. Hani siz bu, bu şekilde onları takip etmeniz çok daha rahat olabiliyor. Ya da bazı kursları almak istediğiniz zaman ülke dışından daha işte e, farklı kurslar almak istediğiniz zaman, farklı konferanslara katıldığınız zaman İngilizce kesinlikle çok faydalı oluyor. E, yurt dışı düşünüyorsanız zaten çok faydalı oluyor. E, günümüz şartlarında aslında İngilizce bir şart haline gelmiş durumda. Yani Türkçe bölüm okunabilir. Yani çok farz mı diyecek olursanız bence bu e, kişinin inisiyatifine kalmış yani. Yani kendinizi geliştirmek istiyorsanız, her konuda bilgili olmak istiyorsanız kesinlikle İngilizce şart olduğunu düşünüyorum.
Uygulamalı derslerde kullandığınız malzemeleri siz kendiniz mi temin ediyorsunuz? Masraflı oluyor mu bu süreç?
Kesinlikle masraflı oluyor. Özel okuyorum. Yani zaten böyle yüksek bir miktar para ödüyoruz. Onun yanında bir de böyle şeyler olunca insan yani üzülüyor. Yani diyorlardı diş hekimliği masraflı bir bölüm. Ben aslında kafamda çok daha büyük miktarlar hayal etmiştim. Ama yine de masraflı yani. Yani ben açıkçası mesela şey düşünüyordum böyle. Yıllık işte bir on milyarımız gider mi falan filan. Hani on gitmese de mesela benim bu sene galiba böyle bir üç buçuk dördüm gitti diyebilirim. Tabii ki zor. Yani insanların bunu karşılayabilmesi zor. Aslında e, bazı kurumlar tarafından şey de yapılıyor. Hani bunun isyanı da ediliyor. Diyor ki yani haklılar çünkü maddi durumu olmayan insanlar için ya da asgari, asgari ücretle geçinen bir aile için e, bu çocuk nasıl karşılayabilir bunları? Yani kesinlikle bence burada devletin bir yardımı olmalı ve hocalarımız bizden kaliteli malzemeler kullanmamızı istiyorlar. Hani bir şeyin de pahalısını istiyorlar diyebilirim. E çünkü pahalı olduğu zaman, kaliteli olduğu zaman biraz daha uzun ömürlü oluyor. Yaptığınız iş daha güzel oluyor. Bu her zaman öyle. Bu preklinikte de böyle. Sonra kliniğe geçtiğimizde de böyle olacak.
Yani o bizi zorluyor diyebilirim yani. Kesinlikle pahalı. Ama kimse bunu vermiyor bize. Buradan söylüyorum.
Staj imkanlarından da bahsedebilir misin? Zorunlu staj uygulamanızdan vesaire.
Biz birinci, ikinci sınıfta dediğim gibi temel tıp bilimleri ağırlıklı dersler görüyoruz. İkinci sınıfta işte diş hekimliğine giriş, giriyoruz artık yavaş yavaş. Üçte tamamen diş hekimliği oluyor. Dördüncü sınıfta biz buradan kalkıyoruz. Esenler'deki hastaneye gidiyoruz. Bu arada bizim kampüsümüz Kavacık'ta, Beykoz'da. Ee, sonrasında kalkıyoruz Esenler'deki diş hastanesine gidiyoruz. Orada dördüncü ve beşinci sınıf boyunca zorunlu staj yapıyoruz. Tabii ki sınavlarımız oluyor. Yine hastanede giriyoruz bu sınavlara. Benim bildiğim kadarıyla orada giriyoruz ama orada da devam ediyor diye biliyorum kurullar. Ee, zaten iki sene boyunca staj yapıyorsunuz. Hatta benim yazın staj yapan arkadaşlarım oluyor. İşte gönüllü olarak gidiyorlar işte sevdikleri bir diş hekiminin yanında staj yapmaya çalışıyorlar. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Ben yakınımla görüştüm, diş hekimi olan bir yakınımla. Hani manyak mısın sen dedi. Sen zaten dedi iki sene boyunca mahvolacaksın o hastanede. Hani perişan olacaksınız. Yani şimdiden gitmeye gerek yok dedi. Ben de o yüzden o konuda rahatım. Yazın boş geçiriyorum. Ama dördüncü, beşinci sınıfta fazlasıyla göreceğiz zaten yani o staj olayı.
Sınav sisteminizden de bahsedebilir misin? Nasıl işliyor okulunuzda?
Sınav sistemimiz biraz e, karmaşık. Medipol Üniversitesi'nde e, komite, bazılarında da kurul da diyor. Bu sistemle giriyoruz sınavlara. Vize final yok yani. Yani kısaca anlatmaya çalışayım. Umarım anlaşılır. Mesela birinci sınıftan bahsedeyim. Seneyi beş bölüme ayıralım. Seneyi beş bölüme ayırdıktan sonra her dönemin sonunda, e, her bölümün sonunda bir sınava tabi tutuluyorsunuz. Yani hangi, mesela kaç tane ders aldınız bir dönem boyunca? Biyofizik aldınız, biyokimya aldınız, dört beş tane ders aldınız. O dört beş tane ders, hangi ders daha fazla işlenmişse e, o ağırlık bazı alınarak soru sayısı değişiyor. İşte birinci dönemin sonunda bir sınava giriyorsunuz. Birinci bölümün sınavında o komite oluyor. İşte yüz soru oluyor. yüz sorunun içinde yirmi soru biyokimya oluyor atıyorum. on beş soru biyofizik oluyor. İşte genetik oluyor. Böyle değişiyor. Bu sınava giriyorsunuz. beş tane bu sınavlara giriyorsunuz. Yani her dönemin sonunda bir sınava giriyorsunuz. Sonra bu komitelerin ortalaması alınıyor. Sizin ortalamanız eğer yetmiş beş ise hadi gidin diyorlar. Kazandınız, hak kazandınız, diğer sınava geç, sınıfa geçebilirsiniz. Ama yetmiş beşin altıysa dur diyorlar. Hayırdır diyorsunuz. E, final var diyorlar. Final ne diyorsunuz? Finalde şu oluyor. Senenin başından itibaren ne gördüyseniz sonuna kadar olan bütün konuları içeren bildiğiniz yani böyle Y K S gibi şu anki sistem. Öyle bir sınav. Size o sınava tabi tutuyorlar ve bu da yetmezmiş gibi o sınavın yüzde altmışını alıyorlar. Sizin bütün seneki emeğinizin yüzde kırkını alırken o senenin işte sene sonu sınavının da yüzde altmışını alıyorlar. Eğer bunun ortalaması altmışı geçiyorsa geçiyorsunuz. Birçok arkadaşımız şey diyebilir mesela, bir dönemde işte bu komitelerin bir tanesinde mesela ben sevmiyordum mikrobiyolojiyi. Mikrobiyolojiyi işte çalışmasam da olur, anatomiyi fazla yaparım falan filan, oradan geçerim. E, sistem bunun da önüne geçmeye çalışıyor. Diyor ki öyle bir şey yok, sen mikrobiyoloji bilmeden geçemezsin.
Onu da şey şeklinde sağlıyorlar. Baraj sistemi var. Ee, mesela biyokimyada yirmi tane soru varsa üçüncü komitede o yirmi sorunun yarısını yapmak zorundasınız. Yapamadığınız her soru için bir de onlar kesiyor sizden. Ne demek istiyorum? yirmi soruluk biyokimya var üçüncü komitede. E siz girdiniz işte komiteye, baktınız yirmi soruda biyokim-, şeyde var, biyokimyada var. Yaptınız, e, yirmi tane soru vardı, siz sekiz tane doğru yaptınız. E, yarısından kaç az yaptınız? iki tane az yaptınız. O bir de iki tane de o alıyor. iki tane az yaptığınız için altı kalıyor. yirmi soruluk bir dersten beş doğru yaparsanız doğrunuz kalmıyor. Yani o yüzden hiçbir dersi de es geçemiyorsunuz. Hepsini çalışmak zorunda oluyorsunuz. Kısacası zor bir sistem diyebilirim yani.
Peki D U S sınavı da T U S sınavı kadar zor mu?
Yani D U S sınavı T U S sınavı kadar zor mu? Açıkçası bu bilmediğim bir soru. Çünkü ikisine de girmedim. E, T U S sınavının zor olduğunu söylüyorlar. Çok haklılar. D U S'un da çok zor olduğunu söylüyorlar. Üçüncü sınıfın sonunda, dördüncü sınıfın başında dershaneye yazılanlar oluyor bildiğim kadarıyla. E, şimdiden hatta bize reklamlar geliyor, dershanelerin reklamları falan filan, indirim kazanabilirsiniz falan diye. Onlar da bu arada çok pahalı, onu da söylemek istiyorum. E, şöyle bir olay var. Ben mesela tercih ederken diş hekimliğinde uzmanlığın çok da şart olmadığını düşünerek, yani bunun gerekli olduğunu, farz olduğunu düşünmeyerek dedim ki yani diş hekimliği seçebilirim. En azından uzmanlık yap. Çünkü tıp fakültesinde artık o zorunlu bir hale gelmiş durumda. Ya pratisyen olmak zorundasınız ya da hani sağlık ocaklarında bile çalışmak istiyorsanız aile hekimliği bitirmeniz lazım uzmanlık olarak. Ama D U S'ta maalesef şöyle bir olay var. Son bildiğim istatistiğe göre altı bin tane öğrenci sınava giriyor. Uzmanlık kontenjanlarına yerleşebilmek için sadece dört yüzü yerleşiyor. Hani bu çok düşük bir rakam. Hani bu da sınavın, hani sınav zor olmasa dahi sizin çok yüksek puanlar almanıza, yani almanız gerekiyor, mecbur kılıyor sizi. O yüzden yani uzmanlık zor. Uzmanlık <laughs> kazanmak zor diş hekimliğinde diyebilirim. Yani tıp fakültesinde evet sınav çok zor olabilir ama daha rahat yerleşiyorlardır bence. Benim bildiğim kadarıyla.
Peki sence bu bölümü okuyan birisi okurken kendini geliştirmek için neler yapabilir?
Eğer doğuda okuyorsanız ya da işte Anadolu kısmında okuyorsanız batıdaki çalıştayları takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, yani ben mesela geçen sene şey kafasındaydım, daha birinci sınıfım, hani bunları öğrensem ne olur, öğrenmesem ne olur kafasındaydım. Ama burada belirtmek istediğim bir şey var. Diş hekimliğinde rekabet inanılmaz bir şekilde artmış durumda. Yani birçok mesleğin ülkemizde değerleş-, değersizleştirilmesi gibi şu an diş hekimliği de kesinlikle bu yolda ilerliyor. Yani iki bin iki yılında mesela diş hekimliği fakültesi sayısı on altıymış. Şu an seksen dört. Yani inanılmaz bir mezun ortaya çıkıyor bu şekilde ve artık hasta kişi, has-, doktor başına düşen kişi sayısı da çok azalıyor. Sizin mesleğinizin bir değeri kalmıyor. O yüzden bir rekabet ortamı var. Her zaman kendinizi geliştirmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden ben bu sene biraz daha böyle uyanmaya başladım. Hani bir şeyler yapmam gerektiğinin farkına vardım. Çalıştaylara katılmaya çalışıyordum. En son işte Bezmi Alem Üniversitesi'nde bir çalıştay vardı. Oraya kaydımızı yapmıştık. Yine hastalık sebebiyle o da olmadı.
Yani takip etmek lazım. Sürekli böyle kovalamak lazım bu konu hakkında. Hani doğuda da olsanız en azından işte bir gezi olarak düşünüp buraya gelip, İstanbul'a gelip, İzmir'e gelip, ama İstanbul kesinlikle bütün şehirlerin önünde bu konuda. Gelip farklı üniversitedeki farklı bu şekilde konferanslara, çalıştaylara, workshoplara katılmanız gerek diye düşünüyorum. Hani belki bu ilk sınıflarda geçerli olmayabilir. Hani daha çünkü yenisiniz, temel tıp bilimleri dersleri görüyorsunuz. Çok bir şey bilmiyorsunuz. Yani gittiğiniz zaman çok bir şey anlamayacak olabilirsiniz. Ama yani bence dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta kesinlikle gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü mesela diş hekimi benim bildiğim kadarıyla bitirdiği zaman implant yapabiliyor. Hani yapamazsın diye bir şey yok, yapabiliyor. Ama cesaret edemiyor. Yani çünkü sizin gördüğünüz vaka sayısı bir yerde kısıtlı. Ee, şeyde, şu zorunlu stajlarda dördüncü, beşinci sınıfta. Siz bir hasta geldiği zaman hani alayım da ağzına implantı takayım olmuyor. Hani bunu bir yerde görmeniz gerekiyor. Çok yüksek miktarlarda fiyatlarla mesela bunların kursları oluyor. Onlara katılmanız gerekiyor. Öğrenciyken e, bu kurslar biraz daha indirimli olabiliyor. Bazen ücretsiz olabiliyor. Hani belki bir implant kursu olmuyor ama yani buna benzer daha böyle altyapısal, daha sizi hazırlayabilecek şeyler oluyor. Yani bunlar şart bence. Kesinlikle bu şekilde geliştirmeli insan kendini yani.
Tercih dönemine dönebilecek olsan, o kritik soruyu soruyorum. Bu bölümü tekrardan yazar mıydın?
Gerçekten bilmiyorum. Yani öyle söyleyebilirim size. Hani ama bu yine güzel bir şey. Şey demiyorum, en azından yazmazdım demiyorum. Çünkü diş hekimliği okuyan, e, mesela benim yakın bir arkadaşım diş hekimliği okurken diş hekimliğini bıraktı. Yani yapamadı çocuk. Çünkü gerçekten kolay değil. Ben bölüme saygım arttı <laughs> bölüme girdikten sonra. Kolay değil. Yani düşündüğümüz kadar böyle işler pespembe değil. Hani size daha demin bahsettiğim gibi ben, ben diyordum işte en kötü ihtimal hiçbir şey yapamadığımı farz edersek bir devlet hastanesinde çalışırım. Yani öyle de değil. Yani üç bin tane diş hekimi mesela şu an atama bekliyormuş. Sürekli olarak e, şeylerin, kontenjanların azalması gerektiği hakkında tebligatlar yayınlıyorlar, e, isyan ediyorlar kurumlar. Türk Diş Hekimleri Birliği bunun için uğraşıyor. Ama hiçbir şekilde bunun önüne geçilmiyor. Sürekli yeni üniversite açılıyor özel olarak ve bu özel üniversitelerde diş hekimliği kontenjanları artıyor sürekli olarak. Yani o konuda da bilinçli olsun aday öğrenciler. Böyle pespembe değil bu konu. Onun dışında ben diş hekimliğine ısındım diyebilirim. Artık e, insanlarla konuştuğum zaman ister istemez dişlerine fokuslanıyorum. Yani böyle yaptığım bir işi en sonunda geldiği zaman vay be yapmışım diyorum. Hoşuma gitmeye başladı. Ama bunu yapamaya da bilirdim. Buna ısınamaya da bilirdim yani. O yüzden şükrediyorum. En azından hala <laughs> bilmiyorum. İyi ki pişman değilim.
Peki o zaman son olarak bu bölümü tercih etmek isteyen aday öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Yani dediğim gibi, yani başta da belirttiğim gibi bu bölümü seçecekseniz e, hani ileride ben rahatça işimi yapayım, paramı kazanayım diye düşünmeyin. Gerçekten işler bu kadar kolay değil. Her bölümde olduğu gibi.
Yani mimarlık gibi saygın bir meslek bitirdiğin zaman işte bir işe giremiyor olabiliyorsun. Öğretmenlik gibi çok kutsal bir meslek. E, sayısızca öğretmen atama bekliyorlar. Yani diş hekimliği de bu yolda hızla ilerliyor. Yani bunu düşünmeyin. Gerçekten neyde mutlu olacağınızı düşünün derim ben. Gerçekten diş hekimliği, yani böyle mesela estetiğe önem veriyorsanız, hani bir insan oluyor böyle insanlar, bazı insanlar estetik şeyleri yüksek oluyor böyle, yani seviyorlar böyle şeyleri. Yani düşünebilirsiniz. İnce işlerle uğraşmak hoşunuza gidiyorsa düşünebilirsiniz. Yani çünkü şunu unutmayın, gerçekten saat sekizde uyanıp işte dokuzda işe gittiğinizi varsayın, dörtte çıktığınızı varsayın. Ömrünüzün yarısı neredeyse bu meslekle geçecek. O yüzden ne olursa olsun bence mutlu olacağınız bir şey seçin. Yani inşallah ben mutlu olurum bu meslekte. Siz de umarım neyle mutlu olacağınızı bulursunuz. Bence en önemli olay bu yani. Tekrardan bunu dile getirmek istedim. Bu arada şeyi de söylemek istiyorum. Yani diş hekimliği düşünen öğrenciler, aday öğrenciler kesinlikle umutsuzluğa kapılmasınlar. Hala çok güzel bir meslek, hala öne açık bir meslek. Ben en azından öyle umuyorum. Yani bu bölümü tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece bu bölümü işte ileride bir sıkıntı yaşamayayım, maddi konuda problem yaşamayayım diyorsanız bence bunun için seçmeyin. Gerçekten mutlu olacağınız bir şey seçin derim.
Sorularımızı cevapladığın için sana çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.